Düzce'de yıllardır galericilik yapan İhsan Açıkgöz, Ramazan ayında durağan döneme giren ikinci el araç alım satımının yaz aylarının gelmesiyle hareketlendiğini belirtti. Her iki günde bir bir aracın satıldığını belirten Açıkgöz, Çin araçlarının piyasaya girmesiyle hareketliliğin arttığını vurguladı.
E, piyasa şu an için e, öncelikle Ramazan'dan çıktık. E, Ramazan'da bir sakin geçti. Doğal olarak insan herkes kendi derdine düşmüştü. Ramazan bittiği bittikten sonra, bayram geçtikten sonra işler hızlandı. E, herkes kendine bir mükafat vermek istedi herhalde. O yüzden ikinci el canlandı. E, tabii ikinci elde de bazı gelişmeler oldu. Bugün e, Çin araçları piyasaya çok hızlı girdi. Bu da yeni bir pencere açtı ikinci elde. E, tabii eskiler de öyle. Sadece insanlar bir tık sanayiden korktuğu için yeni araçlar almaya dikkat ediyorlar. İnsanlar sanayiyle uğraşmak istemiyor veya bakımla uğraşmak istemiyor. Yeni modelli araçlarda satışta hiçbir sıkıntı yok. Gayet işler hızlı hızlı. Yeni araba zaten bizim de bir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Kendi kendini satıyor. Böyle bir durum söz konusu. Ee, tabii bir de ikinci elde e, piyasa canlandı, şartlar gelişiyor. Bazı değişiklikler de oluyor doğal olarak. Bunların en başında gelen e, eskiden Düzce'deki bir insan bazı şehirleri iki üç şehri gezip bir tane araba alabiliyordu. Şu an malum ekspertiz masrafı, yol masrafı, e, insanlar farklı şehirlere gitmek istemiyor. Bu alışkanlığımızdan vazgeçtik yeni dönemde. Herkes kendi mevcut olduğu şehirden e, gözüyle görüp beğenmezse de hemen yan dükkana geçip almak istiyor. E, böyle bir e, alışkanlığımız olmaya başladı.
Oğlum içeri girsene lan. Üşümüyor musun? Yürü lan. Yürü.